Evet değerli gençler, şimdi nereye geldik? Bu dönemdeki isyanlara, yani on yedinci yüzyıldaki isyanlara. Şimdi gençler, bu dönemdeki isyanlara baktığımızda şöyle bir kategorize etmemiz lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim ben size. Şimdi kategorize ettiğimizde İstanbul isyanları, İstanbul isyanları, İstanbul isyanları, İstanbul neresi? Başkent. E, başkentte kim bulunuyor gençler? Yeniçeriler bulunuyor. Dolayısıyla Yeniçerilerin çıkarmış olduğu isyanlar. Diğer taraftan bir de taşrada çıkarılan isyanlar var. Bu taşrada çıkarılan isyanlar ise Celali isyanları olarak çıkmak, e, karşımıza çıkmaktadır. Taşra, yani Anadolu'da çıkacak. Bir diğeri ise gençler Suhte isyanlarıdır. Suhte isyanları ise medrese öğrencilerinin çıkarmış olduğu isyanlardır diyebiliriz. Dolayısıyla bu dönemdeki isyanları üç kategoriye ayırmış olduk gençler. Şimdi on yedinci yüzyıl isyanlarına baktığımızda öncelikle İstanbul, yani Yeniçeri isyanlarından bahsedelim. Yeniçeriler bu dönemde neden isyan çıkarmışlar hocam? Neden bu kadar sıkıntı çıkarmışlar derseniz. Şimdi bunlar e, ne yapıyorlar? İşte e, zamanla artık diyorlar ki ya biz işte eskisi gibi cülus bahşişi alamıyoruz. Neden bahşiş alamıyorlar? Çünkü devletin eski otoritesi yok, eski düzeni yok, e, eskisi kadar kazanmıyor. E, yönetim anlamında sıkıntılar olmuş, işte eğitim anlamında sıkıntılar olmuş, sınırlara tamam ulaşılmış geniş sınırlara ama daha fazla ilerlenemiyor. Devlet içerisinde çok büyük sıkıntılar ve karışıklıklar var. Ve Yeniçeriler eski düzeni, eski adeti geleneği istiyor. Yani diyor ki padişah her değiştiğinde kardeşim ben cülüs bahşişi istiyorum. Ama padişahlar artık eskisi gibi otuz yılda kırk yılda bir değişmiyor ki. Padişahlar sürekli değişir olmuş. Neden? Yönetim sistemindeki değişiklikten kaynaklı gençler. Bir, şehzadelerin sancağa çıkma usulü kaldırılıyor bu dönemde. Artık kafese kapanıyorlar. Yani saray içerisinde eğitim görüyorlar. İki, artık devletin başına Ekber ve Erşet sistemi dediğimiz birinci Ahmet döneminden itibaren en büyük ve en aklı selim olan kişinin tahta geçme usulüdür bu. E hocam bu kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil ama zamanla sürekli padişah değişikliklerine neden olacak bu olay. Hatta küçük yaşta padişahların bile tahta çıkmasına neden olacak. Neden? E çünkü tahtın başına belki yirmi yaşında bir çocuk geçecekti. Evet. Ama yirmi yaşındaki bir çocuğu bir diğeri, bir daha küçüğü olan geliyor onu oradan kaldırıyor bir şekilde.
E bir küçüğü kaç yaşında diyelim? on beş. E on beş yaşının peşinde kim var? Diyelim ki on yaşında bir çocuk var. E hocam on yaşındaki çocuk gelip bunu ortadan kaldırmayı, öldürmeyi akıl eder mi? Etmese bile bu kez de kimler devreye giriyor? Anneleri giriyor. E dolayısıyla onların kışkırtmalarıyla beraber ve sadrazamları da kendi yanlarına çekmeleriyle beraber sonuç olarak bu on yaşındaki çocuk tahta çıkıyor. Yani küçük yaşta bir çocuk tahta çıkmış oluyor. Dolayısıyla devletin eski düzeni, otoritesi tam anlamıyla ne olmuş oluyor gençler? Bozulmuş oluyor. Ve Yeniçeriler bu dönemde e, eskisi gibi işte cülüs bahşişi almadıkları için, maaşlarını da ayarı düşük akçe ile aldıkları için, yani şöyle düşünün, paranın değeri düşmüş. Mesela önceden yüz akçe alıyorlardı. Şöyle söyleyelim, yüz akçe alıyorlardı değil mi? Yine yüz akçe alsalar da içerisindeki altın ve gümüş miktarı düşmüş. E, dolayısıyla Yeniçeriler bu durumdan dolayı isyanlar çıkarıyorlar. Özellikle üçüncü Murat, Genç Osman dönemi yani ikinci Osman dönemi, dördüncü Murat ve dördüncü Mehmet dönemlerinde Yeniçeriler büyük isyanlar çıkaracaklar. Hatta gençler dördüncü Mehmet döneminde de şöyle bir üzücü olay yaşanıyor. Yeniçeriler otuz tane kadar devlet adamını Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağacına asıyorlar. Yani bir sabah bir uyanıyorlar ki Sultanahmet Meydanı'nda bulunan o çınar ağacında otuz tane büyük devlet adamı ağaçlara asılmış şekilde görülüyor. Şimdi bu olaya tarihimizde Vakayı Vakvakiye, diğer adıyla da Çınar Vakası diyoruz. Neden Vakayı Vakvakiye? Gençler, vakvak ağacı diye bir ağaç vardır ve o ağaç da tıpkı insanlar ağaca asılmış gibi görülüyor. Bundan kaynaklı Vakayı Vakvakiye ya da diğer adıyla da çınar ağacına asıldıkları için Çınar Vakası denilmiştir. Dolayısıyla oldukça üzücü olaylardan bir tanesidir e, bu isyan. Şimdi isyanların nedenlerine baktığımızda zaten biraz önce söyledim. Ayarı düşük akçeyle almaları, ulufelerin zamanında ödenmemesi, yine e, devlet yönetiminde etkin olmak isteyen bazı devlet adamlarının Yeniçerileri kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaları, aslında burada bir liyakatsizlik de söz konusudur diyebiliriz. E yine biraz önce söyledim gençler aslında. Çocuk yaşta denebilecek şehzadelerin tahta çıkması. E dolayısıyla bu da neye sebep oluyor? Saray ağalarının ve saray kadınlarının devlet yönetiminde etkili olmasına neden oluyor. E, merkezi otorite bozuluyor. E bundan kaynaklı da ne oluyor? İsyanlar çıkıyor. Bu da Çınar vakasında devlet adamlarının asıldığını gösteren çınar ağacıdır gençler.
Gelelim İstanbul isyanlarının sonuçlarına, yani Yeniçeri isyanlarının sonucunda neler olmuş? Artık Yeniçerilerin devlet yönetimindeki etkinlikleri daha fazla artıyor ve gençler aslında olay neye dönüyor biliyor musunuz? Ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışı geliyor. Yani bu ne demek? Önceden Yeniçeri ocağı kim için vardı? Devlet için vardı. Artık olay neye döndü? Devlet Yeniçeri ocağı için vardır. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar gücü eline almış Yeniçeriler. Ve sık sık ulufe ve cülüs bahşişleri de verilmesi aynı zamanda Osmanlı'nın maliyesine de çok olumsuz yönde etki etmiştir diyebiliriz gençler. Ve bu isyanın sonucunda da e, ne oluyor aslında? Anadolu'da çıkan diğer isyanlara da ne deniliyor gençler? Celali isyanları deniliyor diyebiliriz. Yani ta Yavuz Sultan Selim döneminde bile isyanlar varmış gençler, vergilerin yüksekliğinden kaynaklı. Ve Anadolu'da çıkan bu isyanların genel adı da artık Celali isyanları olmuştur diyebiliriz. Şimdi bu dönemdeki isyanlara baktığımızda Karayazıcı Deli Hasan, Can Bolatoğlu, Tavil Ahmet, Kalenderoğlu bunlar çeşitli Celali isyancılarıdır ve çok büyük isyanlar çıkarmışlardır. İsyanların nedenlerine baktığımızda tımar sisteminin bozulması, yani toprak sisteminin bozulması. Neden toprak sistemi bozuluyor gençler? Artık köylüler köyden şehirlere, yani kentlere göç etmeye başlıyor. E dolayısıyla köylüler kentlere göç etmeye başlayınca toprak sistemi de bozuluyor. Ve iltizam sistemi yaygınlaşıyor. Yani aslında e, kişilere tımar sistemi yerine devlet ne yapıyor? Kişilere kira yoluyla bu bölgeleri veriyor ki, kira yoluyla. Neden? Kazanç sağlasın diye. Çünkü artık o tımar yapılan topraklar boş kaldı. E bundan kaynaklı devlet bu bölgeleri kiraya verince burada da büyük bir toprak ağalığı sistemi ortaya çıkacak. Diğer taraftan Avusturya ve İran'la yapılan savaşların uzun sürmesi, savaştan kaçan askerlerin tımarlarına dönmemesi ve Anadolu'da eşkıyalığa başlamaları. Yani Anadolu'da eşkıyalık faaliyetleri yapıyorlar ve bunun sonucunda da oradaki halk ne dedim zaten? Köylerden şehirlere, kentlere göç etmeye başlıyor. Ekonominin bozulması ve halktan yeni ağır vergilerin alınması, merkezi yönetimin bozulmuş olması ve eyaletlere gönderilen yöneticilerin de halka baskı ve zulüm yapmalarıdır. Dolayısıyla taşrada büyük bir asayişsizlik, otorite bozukluğu, düzen bozukluğu baş göstermiştir ve buradaki halk ağır vergilerden çekinmiş, toprak sisteminin de bozulmasıyla beraber artık isyanlar çıkarmışlardır diyebiliriz.
Celali isyanlarının sonuçlarına baktığımızda gençler, Anadolu'da can ve mal güvenliği kayboluyor. Tarımsal üretim düşüyor ve işsizlik çok fazla artmaya başlıyor. Anadolu için söylüyoruz özellikle. Halkın devlete olan güveni iyicene sarsılıyor ve köyden kente göçler iyicene artıyor. Vergiler düzenli toplanmıyor ve maliye de bundan kaynaklı iyice bozulmaya gidiyor diyebiliriz. Evet, Celali olaylarının en büyük sonuçlarından biri de gençler Büyük Kaçkun adıyla anılan Anadolu köylü, köylüsünün geniş çaplı göç olayıdır. Bakın biz bu geniş çaplı göç olayına ne diyormuşuz? Büyük Kaçkun. Kaçkın yani kaçmadan geliyor. Buradan gelsin aklınıza. Ve Anadolu köylüsünün büyük bir kısmı mallarını ve hayvanlarını bile almadan terk ediyorlar gençler. Yani burada o kadar büyük bir baskıya uğruyorlar ki şehir eşkıyaları, daha doğrusu orada bulunan eşkıyalar tarafından çok büyük bir baskıya uğramaları, ellerinde tımarlarının, topraklarının düzenli bir şekilde olmaması, liyakatsizliğin olması ve bu insanların geçimlerini sağlayamamasından kaynaklı Anadolu'ya çok büyük bir göç e, hareketi, daha doğrusu Anadolu köylüsünün şehre çok büyük bir göç hareketi oluyor ve biz buna da ne diyormuşuz gençler? Büyük Kaçkun diyormuşuz. <clears throat> Ve bir diğeri de gençler e, ne diyelim? Suhte isyanları. Suhte isyanlarına baktığımızda ise bunlar da medrese öğrencilerinin çıkarmış olduğu isyanlardır. Neden? Medreseli suhteler iş bulamamaktan, geçim sıkıntısından ne yapıyorlar? Kaygılanıyorlar. Yani diyorlar ki biz medreseden mezun olduk, üniversiteden mezun olduk ama geçinemiyoruz, sıkıntı çekiyoruz. Bundan kaynaklı da yani iş ve geçim sıkıntısından dolayı birçok olaya karışıyorlar ve isyan ediyorlar. Biz buna da ne diyormuşuz? Suhte yani medreseli isyanları diyormuşuz gençler. Dolayısıyla bu dönemdeki isyanları ne yaptık? Üç gruba ayırmış olduk gençler ve bunların başlığı altında da incelemiş olduk. Şimdi ıslahatlara geçmeyeceğim. Ee, ıslahatlar konusunda diğer dersimizde işleyelim sakin kafayla. Şimdilik hoşça kalın gençler. Görüşmek üzere diyorum.